Bir görüntü ekrana getireceğim. Buna yurttaş olarak biz ne diyeceğiz? Ahmet, şu protokol krizini versene. Sana bir görüntü atmıştım. Yer kapma savaşı. Bir tebessüm ettirelim diye bunu sona bırakıyor gibi yaptım. Bundan sonra IQ haberine gidelim. Şimdi bu görüntüye dikkat edin. Ya bu AK Partililerde gerçekten yer kapma savaşı var. Ve kameraların kendilerini çektiklerinden habersiz, teknolojiden habersiz bunlar. Ve bunlara biz kentleri vereceğiz, yönetecekler, <laughs> tamam mı? Biliyorsunuz AK Parti'de hep bir Erdoğan'a yakın olma hevesi vardır. Kafa uzatanlar, aradan girenler, süzülenler, edenler böyle şey yaparlar. Yani kıvrılırlar, <laughs> tamam mı? Şimdi de yazık Murat Kurum Erdoğan'a yakın olacağım diye. Efendim Ahmet'im? Ha işte Nebati, ne bileyim farklı farklı yerlerde bir sürü özelliği var. Şimdi son görüntü dünkü İstanbul'da açılıştaydı. Dünkü İstanbul'da açılışta kurdela kesiyorlar. Şimdi Murat Kurum tabii İstanbul adayı. Yani doğal olarak Ulaştırma Bakanı'nın bir tarafında, Erdoğan'ın bir tarafında Ulaştırma Bakanı, diğer tarafında da bence Murat Kurum'un olması gerekiyordu. Murat Kurum o A takımın içerisine giremedi. Binali Yıldırım'ın yanında kaldı ama Binali Yıldırım'ı da ekarte etmek istiyor, göndermek istiyor. <laughs> Binali Yıldırım da gitmek istemiyor. Ortaya da çok komik bir görüntü çıktı. İzletelim Ahmet. He, tam oynatamıyor musun? Ha, oynuyor mu? Tamam, ben de ağır oynuyor da ondan dedim. <laughs> İşte bu şekilde. Ya diyor Binali abi diyor sen kaçıl da araya ben gireyim. O da tebessüm ediyor, ne yapsın filan böyle. Tuhaf bir görüntü. Tabii daha böyle seri oynatabilsek. He. Şimdi daha güzel belki. He. Sesi var mı bunun, efekt sesi? <laughs> Binali Bey'deki ver geç evladım diyor. Öne geçsen diyor. Ya yavrum geçsen ne olur geçmesen ne olur ya. Erdoğan'a yakın olmak onlar için önemli. Ya bu görüntüyü izledikten sonra yandaki adam da bakıyor, bak nasıl bakıyor. Ya diyor Allah'ım yarabbim. Kavga etmeyin yani, neyi paylaşamıyorsunuz diyor. İki adam yanınızda diyor, Erdoğan var zaten. Yani <laughs> bak bak oraya ben geçeyim diyor ya. <laughs> Ya Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah ya. Erdoğan hiçbir şeyin farkında değil. <laughs> Peki tamam. Gelelim IQ meselesine. <laughs> Yalaka yarış demişler. Arada toplu güldürüyorlar bizi Fatih Bey. Gerçekten farkında olmasa da toplu güldürüyorlar bizi. IQ araştırması bence önemli. Son haberimiz bu.